Arkadaşlar selam, ben Doğukan, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Umarım mutlusunuzdur. Bugün sizlerle beraber 896 milyar dolar çok değerli bir hesap tanıtacağım arkadaşlar. Harbiden değerli ama buram buram emek, birazcık para. Neyse, harbiden çok çok efsane bir hesap tanıtacağım. Sevgili Burak abimin kendi hesabı bugünlere kadar kendi emekleriyle getirdi. Hemen uzatmadan videoya geçelim. Bu arada videoya geçmeden önce arkadaşlar şu kanalı bir 10.000 yapalım, kurban olayım. Ne çektik artık, şu kanal bir 10.000 olmasın mı ya? Hak etmiyor muyuz? Bence hak ediyoruz. Hemen alttan abone olup abone olduktan sonra yandaki zile, çana, her neyse ona basıp bildirimleri tüm yaparsanız çok mutlu olurum. Keyifli seyirler. Şimdi ilk olarak arkadaşlar hesap tanıtımında neyden başlanır çok bilmiyorum. Ben ünvanlardan başlayacağım. Şöyle bir geçelim. Şöyle bir genel görünümüne bir bakın hesabım bu arada. Asaleti yetmez mi ya? Şimdi önce bir ünvanlara geçelim. Destansı gösteriş zaten olmazsa olmaz arkadaşlar. Böyle değerli bir hesapta destansı gösteriş olmazsa olmaz. Tabi bunun yerine PUBG komutanı falan olsaydı yine daha iyi olabilirdi. Beğeni meraklısı, koleksiyoncu, üstün başarı, 1'e 100. Neydi? Birinci yıl dönümünden veriyordu. Ne? Böyle bir şeydi galiba. Yıldız eğitmeni. Bu da yoldaştan veriyormuş. Vazgeçme, mükemmelliyetçi, eski toprak, cört cört, güvenilir var. 17. sezon Fatih de var ama şimdi tabi hangisini kullanacaksın? Tabii ki destansı gösteriş. Şöyle hesabın genel popülerliğine bakacak olursak 3.428.950. Bence gayet fazla, olması gerekenin yukarısında bir şey. Zaten 47 tane uçak gelmiş ya. Neredeyse araba bir şeye bakacağım. Benim kendi hesabıma 62 tane araba gelmiş, 8 tane uçak gelmiş. Yani 8 katı. Uçağın 8 katı araba gelmiş bana. Ama bu hesaba araba kadar uçak gelmiş yani. Anlatabiliyor muyum derdimi? Neyse siz anladınız arkadaşlar onu. Şöyle ufaktan artık bir kıyafetlere, böyle dikkatimizi çekecek yerlere geçelim. Şöyle bir bakalım neyimiz var. 6 seviye firavunumuz var. İlk olarak firavunumuzu ne dedim ben tam bilmiyorum. Neyse. İlk olarak firavunumuzu bir giyelim. Onun yanı sıra şu set varmış. Uzay muhafızı giysisi. Bilmiyorum yani bu niye bir destansı bir kıyafet onu bilmiyorum. Gönüllerimize taht kurmuş. Her lobide gördüğümüzde abi mumya abi mumya dediğimiz o mumya sete. Müthiş bir kıyafet. Yani ince 10 numara 5 yıldız kullanılmalı. Bu neymiş? Çete lideri seti. Hiçbir zaman kullanmam. Benim hesabımda olsa bedavaya verseler yine kullanmam. Birinci yıl dönümü seti mi? Oo, bu iyiymiş. Bayağı iyiymiş yani. Kullanılır ince set. Maskara zaten bu da aynı şekil. Gönlümüze taht kurmuş. Unutulmayacak. Oyunun efsanelerinden olacak setlerden biri. Burada Sakura setimiz var. Tam bir Miyavsu setisi. Miyavsu emojisiyle beraber birebir. Niye ürün tanıtıyormuşum gibi konuşuyorum bilmiyorum. Neyse hızlı hızlı geçelim arkadaşlar. Yüce Savaşçı seti var. İşgalci seti. Şöyle kafasında takınca Cihan abi oluyor. Mezarcı abi. Nasıl? Bence mükemmel. Neyse. Karakteri de Carlo yapmamız lazım da neyse olsun. Şöyle bir set var. Bu tavşan setinin şöyle bir hikayesi var. Burak abi 350 bin UC buz diyarı tavayı klasik sandıktan çıkartmaya çalışırken bu seti iki defa çıkartıyor. Yani bu set yanlışlıkla falan çıkıyor aslında ama buz diyarı tava çıkmıyor. Bu da ileri tavalar için bir spoiler oldu. Royal Pass, yani şunları geçiyorum arkadaşlar. Şöyle bir set var. Yanılmıyorsam malzeme sandığında gelmişti. 2-3 sezon önce, belki daha önce de olabilir. Tam bir fikrim yok. Şöyle bir Suzaku silahşörü kostümü. Garip. Tanrısal gladyatör seti var. Ya bunları hiç giyeceğimi sanmıyorum. Sezon 9 Royal Pass Ölüm Elçisi seti. Bu da oyunun efsane olacak setlerinden bir tanesi. Maskeli medium. Ya ben bunu çok seviyorum. Şu eteğini sallanmasına bayılıyorum. Çok hiç sevmez ama ben harbiden çok seviyorum bu seti. S10 Royal Pass şunun yani tipi çok kötü ama emojisi bir o kadar güzel. Bunun emojisini hatırlamıyorum ama tipi kötü. Bu da kötü. Kullanılacak destansı bir kıyafet olarak görmüyorum. Bunun yanı sıra S11 Royal Pass şöyle bir dog kıyafetimiz var. Buna da dog kıyafeti diyoruz. Zırhlı tazı seti var. Bunun emojisi gerçekten oyuna gelmiş en güzel emojilerden bir tanesi. Onun yanı sıra şöyle S12 Royal Pass ve tam bir Miyavsu seti, altın zerafet seti. Sarı mumya var. Yine bunun hakkında çok bir şey demek istemiyorum. Yani bu kıyafeti sevmeyen insan yoktur muhtemelen. Varsa çok nadirdir. Yani sevmeyen varsa harbiden bir yoruma yazsın. Şöyle Nut savaşçı seti. Bu da Ra savaşçı seti. Şu iki kıyafete bayılıyorum. Özellikle siyah olanına. Çok seviyorum bunları. Bayağı kullanırım yani. Anubis seti var. Kullanılmaya değer bir kıyafet değil. Öfke Lordu giysisi var. Gerçekten güzel. S15, S15 Yan Royal Pass ödülü. Şöyle bir altın savaşçı seti var. Bu da Barış G abimizin seti. Biliyorsunuz zaten. O da bayağı ne kadar seviyor bunu. Bayağı oynadı. Videolarında falan çok gördük. Şu iki seti çok sevmiyorum. Emojileri güzel olabilir ama tam benlik bir şey değil. Oyunda kullanılmayacak setler yani. Bu neymiş? Adaletin Elçisi. Büyük ihtimalle premium sandıkla gelmişti bu. Öyle çıkartmıştı. Güneş Kral seti. Bu da klasik sandıkta gelmişti. Şöyle kedi giysilerimiz var. Bir ara dörtlü mü üçlü mü ne gelmişti hatırlıyorsanız. Şöyle Soytarı Prens seti, bunlar da Royal Pass. Kuzgun var. Kuzgun'u çok yükseltmedi. Bu arada Burak abi eskisi kadar oynamıyor oyunu. O yüzden Kuzgun'u yükseltmedi. Yeni gelen çoğu giysi yok mesela. Şu kıyafetler var. Bunlar neymiş ya? Tam miyavsı olmalık. Neyse. S3 şöyle gümüş parçacıklı bütün kıyafetler almış zaten. Bunları arkadaşlar, S4 de varmış o. Bu kıyafet ilk çıktığında çok değerliydi ama artık bot kıyafeti gibi bir şey oldu. Neyse. Yani şöyle bunlardan değerleri göstereyim. Şu sezon 5'te gelmişti. Çok iyi hatırlıyorum. Benim ilk hesabıma çıkmıştı. Klasik sandıktaydı. Bu neymiş ya? Ulti makro sete. Onun yanı sıra arkadaşlar şöyle geçiyorum. Gözüme çarpan böyle farklı farklı giysiler olursa yine söyleyeceğim. Mesela şöyle hoşuma gidebilecek şeylere bakıyorum. Benle beraber sizler de bakın. Yani böyle üstten üstten geçiyorum, yoksa bunlar harbiden bitmez. Şu neymiş ya? Bu destansı olabilecek kıyafetken böyle yarı yolda dönmüş, döndürülmüş gibi bir kıyafet olmuş. Şöyle aşağı iniyorum. Kullanılmaya değer setlerden bir tanesi bence. Yani kanun kaçağı müthiş. Şöyle daha da inin yani bitmiyor. Şöyle hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar bunları. Gördüğünüz gibi bu kadar elbise var. Hala bitmiyor. Neyse bitti. Kasklara gelecek olursak arkadaşlar bir tane maskeli medium başlığımız var. Destansı olarak kask. Zaten buz diyarı kaskı var. Şu örümcek miydi? Bakayım. Aynen örümcek başlığımız var. Ya şu tekno başlık müthiş bir şey. Gerçekten çok çok harika bir şey. Ya her kombine ideal. Bütün kombinlere gidebilecek bir kask deseni bence. Sonra şöyle bakıyoruz. Şurada şey vardı. Altı kedi başlığı vardı. Biraz önce gösterdiğim altın miyavsu setinin başlığı. Mezarlık lordu başlığı. Bu da iyi. Böyle geçiyorum. Pembiş pembiş yine miyavsu başlıklarımız var. Kafalıklara gelecek olursak işin içinden çıkabilir miyiz bilmiyorum ama hoşuma en çok gidenlerden bir tanesi ya şu. Çok tatlı değil mi ya?
Karizmaya bir tipe bir bakın arkadaşlar. Yani müthiş. Onun yanı sıra at kafasısı var. Şöyle aşağı doğru iniyorum. Bunları hızlı hızlı geçiyorum. Böyle çok hoşunuza gider mi gitmez mi çok bilmiyorum. Böyle tatlış tatlış şeyleri göstereyim. Şapkaları mapkaları zaten. O şu saça bayılıyorum ya. Bu da Vural Üzül saçı. Her YouTuber'a özel bir şey var arkadaşlar bu hesapta. Saçlara bak. Çok güzel saçlar ya. Vural abimize de buradan selamlar. Aşağı doğru inerken neler göreceğiz daha bakalım. Sezon 3'ten kalma var. Şöyle biraz daha iniyorum. Neyse bu kadarmış. Gözlükler zaten klasik. Her hesapta olabilecek gözlüklerden. Öyle çok ahım şahım bir şeyler yok. Şunu ilk defa görüyorum. Maskelerimize geldiğimizde işgalcinin var. Bu neymiş? Bu neymiş? Distopya kahramanı maskesi. Bunu bilmiyorum. İlk defa gördüm. Maskara var. Olmazsa olmazlardan zaten. Şöyle altın bir maske var ama çok tipsiz oldu karakter. Ya şuna bayılıyorum ya. Müthiş. Neyse az daha hızlı hızlı böyle geçelim. S2 maskesi var. Şunun tipe bir baksanız arkadaşlar ya. Şu maskenin güzelliğine bir bakın. Yani harbiden çok çok özel bir maske. Şöyle aşağı doğru indiğimde bunları hızlı hızlı geçiyorum. Neden diyecek olursanız az sonra zaten bunların hepsini kombinli bir şekilde göstereceğim. Çantalara geldik. Yanılmıyorsam 70 tane çanta deseni vardı arkadaşlar. Bir tanesi Firavun'un destansı. Şu mezarcı abimizin çantası. Yine maskara çantası, Godzilla çantası vesaire vesaire. Bir sürü istemeyeceğiniz kadar çanta var. Şu çanta da çok güzel. Ersin Yekin abimiz bayağı kullanıyordu. Bak ona göre de bir şey bulduk burada. Ya şuna bayılıyorum ya arkadaşlar. Aramızda kalsa ama bir şey diyeceğim. Şu terlikler bana çok benzemiyor mu? Bak mesela 8 seviye. Şöyle buzuazımız var. Godzilla var. 1 seviye. Yükseltilmemiş ama varlığı yeter yani. Öyle söyleyeyim size. Solkay Uaz'ı var. Bak Solkay e-sporcuya bile bir şey çıktı hesaptan ya. Müthiş bir araba deseni. Yani şu altına hücum harbiden çok iyi. Ve oyunda nadirdir yani. Bu aracın desenleri oyunda bayağı nadir. Sedana geçiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani. Ne denilir ki ya. Şunların güzelliğine bir bakın. Harbiden bayağı bayağı desen var. Motosiklette şöyle son seviye 7 seviye bir motorumuz var. Ona da şöyle bir bakın. Şurada varmış. Şurada da 2 tane varmış. Buggy'lerde 11 tane desen var buggy'de. 11. Aa bu ne ya? Teknede 4 tane desen var. Emojileri yani bilmiyorum hangi emoji yapayım. Ama şöyle size çok nadir bir emoji göstereceğim. Yani şu Anubis emojisi gerçekten aşırı nadir arkadaşlar. Yani ben ilk defa bu hesapta gördüm. S2'den bu yana oynuyorum. Anubis'in çıktığı tarihi de biliyorum ama yani şunun güzelliğine baksanıza. Yeni sürümcü dansı olur biliyor musun? Birazcık yaygın olsa, birazcık popüler olsa yeni sürümcü dansı olarak bu ilan edilir. Net. Bir sürü bomba deseni var. İki tanesi öldürme mesajı. Yanındakilerde başka öldürme mesajı var mıdır bilmiyorum. Ben sadece ikisini biliyorum. Bir sürü smoke desenimiz var. Flash. Abi iki tane Molotov'ta desen var ya. Bir seviye öldüren nameler M24. 4 seviye Kar 98 bakayım. 8x 6x açılmış. Susturucusu ve yanaklıkları açılmış. Uzi 1 seviye 4 seviyesi olduğu için yükseltmemiş. 4 seviye mini. Asıl mesele aşağıda arkadaşlar. Bakın burayı dikkatli izleyin. 1 UMP, SKS 4, AK Balkaba 4, Karga VSS 4, Uzi 4, Vektör 4, Kar 98. İyiymiş.
Bizon 4, AK çöl fosili 4. Bu MPMP 1 zaten yükseltilmeye değer mi bilmiyorum. 4 seviyesi var zaten. Hatta direkt 7 seviye olan UMP de var. Oyunda en sevdiğim silah arkadaşlar. En sevdiğim öldürme mesajı bence yani bana sorarsanız bu net. Yani şunun güzelliğine bir bakın ya. Pompalımız 4 seviye, 5 seviye AVM var, 1 seviye vektör. Ya şu UMP 4 seviyeydi. AK 4 seviye. Su tabancası Scar 4 seviye. Kan kokusu M16 4 seviye. QVZ 5, M249 5, M24 7 seviye, 7 seviye, Yabani Çağrı M416, kompansatör, 3x dürbün, uzatılmış hızlı çekim yok, uzatılmış dikey ve dipçiyi de açık süslemelere. Nihai surete gelelim. Firavun kudreti M24 7 seviye. Bunun bütün uçları açıkmış bu arada. Oha, bütün dürbünler açık. Maşallah. Bütün eklentileri açmış Burak abi. AVM'ye geçelim. Mor İntikam AVM 7 seviye, biliyorsun 5 seviyesi de vardı. Bunu 7 seviye yapmış. Bütün eklentileri açık mı? Vallahi açık. Aa, M762 8x mi? Neyse dur, bunu nasıl çözeceğim? Ha. M762 küçük midilli 5 seviye, Groza 5 seviye ki zaten bunların en sonu 5 seviye zaten arkadaşlar. 7 seviye AK var ya. Yani bu silah hiçbir şey denilmez gerçekten. Şöyle bir bakın ya. Güzelliklere bakın. Maskaramız 7 seviye tabii ki. Olmazsa olmazımız oyunda asla asla hiçbir şekilde unutulmayacak M416 buz diyarı. Ne öldürme mesajı, ne vurma efekti, ne yağma sandığı. Hiçbir silahta böyle bir zevk yok. Bak AK'nin yağma sandığı bir tık daha iyi ama vurma efekti bütün olayı bitiriyor arkadaşlar. Buzu buz yapan vurma efektidir dedik ve videomuzun sonuna geldik. Şimdi söylüyorum, Allah inşallah hepinize böyle bir hesap nasip eder arkadaşlar. Umarım imrenerek izlememişsinizdir çünkü bu hesap benim de değil. Yani sadece böyle bir hesaplar var, bilgimiz olsun. Ben böyle iki kurcaladım, hoşuma gitti, zevk aldım. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır, zevk almışsınızdır. Benim için önemli olan tamamen sizin keyif almanız, sizin keyif alabileceğiniz içerikler üretmek. Lütfen bu videoda bana destek olun ve sizlerin destekleriyle beraber en kısa zamanda 10.000 aboneye ulaşalım. Bu videoyla beraber inşallah 10.000 aboneyi deviririz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Tekrardan söylüyorum. İnşallah sizin de çok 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 güzel hesaplarınız olur. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Yeah.